147. sorumuz bir lastikte 3 bölü 4'ü kadar uzatıldığında 84 santimetre olmaktadır diyor. Şimdi şöyle düşünelim. Demek ki bu lastiğimiz bizim 4 santimetre olsa 4'te 3'ü nedir bunun? 4'e bölü 1, 3'te çarp 3 santimetre uzuyor. Yani 7 santimetre olmuş olsaydı kendi aslında 4 santimetre olacaktı. O zaman biz ne yapalım? 84'ü 7'ye bölelim. 1 kere 7, 7, 1, 14, 2. 2 kere 7, 14, 0. 12 ile de 4'ü çarptığımızda demek ki bu lastiğimizin boyu bizim nedir? 48 santimetredir. Bakın 4'te 3'ü ne yapar? İsterseniz sağlamasını da yapalım. 4'e böl 12, 3 ile çarp. 36 santimetrede uzar. Toplamı da 84 santimetreyi bize verir. 1 bölü 2'si kadar uzarsa ne olur? 48'in yarısı nedir? Yarısını bulalım. 24. 48, 24 daha uzadığında kaç santimetre olur? 72 santimetre olur. Doğru yanıtımız D seçeneği.